Herkesin rahatlıkla uygulayabileceği bir hipnoz yöntemiyle konumuzu toparlayalım. Bu çalışma için öncelikle bir süje bulmakla işe başlayın. Gönüllü bir süjeyi bulduktan sonra neler yapacaksınız? Adım adım bunu görelim. Çalışmaya başlamadan önce elinizi yüzünüzü sabunla iyice yıkayın. Mümkünse ılık bir duş alın. Kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği sessiz bir odaya geçin. Süjenizin başına ve sırtına yumuşak yastıklardan hazırlayacağınız bir döşekle hafif dik bir pozisyonda yatmasını sağlayın. Tam oturmasın ama tam da yatmasın. İkisinin ortasında bir şekilde kanepeye uzansın. Odanızın ışığını azaltın. Elinize ışığı mavi kap kağıdıyla örtülmüş küçük bir el feneri alın. Süjenizin göz hizasının biraz üstünde tutarak mavi ışığa konsantre olmasını isteyin. iki üç dakika süreyle sadece mavi ışığa baksın ve ondan başka hiçbir şey düşünmesin. Mavi ışık süjenizin gözlerinden otuz santim kadar uzakta tutulmalıdır. Bu süre içinde kendisine şu telkinlerde bulunmaya başlayın. Gayet rahat, gayet sakinsiniz. Sizi saran ağırlıklardan kurtulun. Rahatça uzandınız. Vücudunuzda sizi rahatsız eden bir şey varsa hareket edip düzeltebilirsiniz. Vücudunuzu serbest bırakın. Omuzlarınızı serbest bırakın. Külçe gibi bu koltuğa yığın kendinizi. Gayet rahat ve sakin durumdasınız. Gözlerinizi kapatmak istiyorsunuz ama kapatmayın. Işığa, sadece ışığa bakın. Zihniniz sesime ve ışığa odaklanmış durumda. Asla gözlerinizi kapatmayın. Dikkatlice ışığı gözlemleyin ve sesime konsantre olun. Az sonra gözlerinizi kapatacaksınız. İyice gevşemeye başladınız. Gevşiyorsunuz. Üçe kadar sayacağım. Üç deyince gözlerinizi kapatabilirsiniz. Bir, iki, üç. Süjeniz gözlerini kapattıktan sonra on beş saniye kadar susun. Bırakın alfa ritmi onu sarsın. Bu arada şu telkinlerde bulunun. Bacaklarınız, kollarınız, karın ve sırt kaslarınız gevşiyor. Yüz kaslarınız, gözlerinizin etrafındaki kaslar gevşiyor. Bir gevşeme dalgası sizi kuşatmış durumda. Bu gevşemenin sizi sarmasına izin verin. Omuzlarınızı, başınızın yastığa değen kısımlarını bırakın yığılırcasına yatağa serilsinler. Birazdan gözlerinizi açmanızı sizden isteyeceğim.
Biliyorum, sizi saran bu gevşeme hali yüzünden gözlerinizi açmak size büyük bir azap geliyor. Ama komutumu bekleyin. Üçe kadar sayıyorum. Üç deyince açın gözlerinizi, açacaksınız. Bir, iki, üç. on beş saniye hiçbir şey söylemeyin. Mavi ışığınıza bakmaya devam etsin. Bu arada şu telkinlerde bulunun. Gözlerinizi büyük bir zorlukla açık tutuyorsunuz. Işık sizi ağır ağır kendinizden geçiriyor. Ona dikkatle bakınız. Tüm dikkatinizi ona yöneltiniz. Işık gittikçe silikleşmeye ve bulanıklaşmaya başladı. Göz kapaklarınız iyice ağırlaştı. Gözlerinizle birlikte tüm vücudunuz ağırlaştı. Kollarınız, bacaklarınız kurşun gibi ağır. Daha çok ağırlaşıyor. Bu ağırlığı gittikçe daha çok hissediyorsunuz. Bu ağırlık tüm vücudunuzu sarıyor. Göz kapaklarınızı açık tutmakta güçlük çekiyorsunuz. Üçe kadar sayacağım ve siz zorlukla açık tutmaya çalıştığınız gözlerinizi büyük bir huzur içinde kapatacaksınız. Gözlerinizi kapadığınızda şimdiye kadar hiç olmadık bir huzur ve gevşeme dalgası sizi kuşatacak. bir, iki, üç. Süjenize on beş saniye telkin vermeden onu kendi haline bırakın. Daha sonra şu telkinlerle hipnoz deneyinize devam ediniz. Gevşiyorsunuz. Gittikçe daha fazla gevşiyorsunuz. Uyku ile uyanıklık arasındaki bir sınırda derin bir şekilde gevşiyorsunuz. Gayet rahat, gayet sakinsiniz. Büyük bir huzur içinde gittikçe daha çok, daha çok gevşiyorsunuz. Rahat, sakin ve düzenli olarak nefes alıyorsunuz. Kendinizi içinizden hissedin. Kendinizi içinizden hissedin. Ağır ağır dalgalanıyorsunuz. Kalbiniz sakin ve güçlü olarak atıyor. İçinize dolan enerji sizi beşikteymiş gibi sallamaya devam ediyor. Gayet rahat, gayet sakinsiniz. Gevşemenin sizi saran duygusunu hissedin. Gevşemenin verdiği huzuru hissedin. Gevşiyorsunuz. Gittikçe daha çok gevşiyorsunuz. Tüm bedeniniz bir külçe gibi yığılmış vaziyette ve siz onu hissedemiyorsunuz bile. Kendinizi içinizden hissetmeye devam edin. Bırakın gevşemenin huzuru sizi iyice sarsın. Artık enerjinizin kaynağıyla bir ve bütünsünüz.
Süjeniz şu anda telkin alma yeteneğiyle orantılı bir gevşeme şuuru içinde bulunmakta. Artık isteğiniz doğrultusunda ona bazı telkinlerde bulunabilirsiniz. İlk başlarda ona büyük bir enerjiyle dolu, neşeli bir şekilde kalkacağını telkin edin. Bu onun streslerden büyük bir oranda arınmasını sağlayacaktır. Çalışmalarınız ilerledikçe onu çeşitli alışkanlıklarından kurtarabilir ya da eğer varsa psikosomatik kökenli rahatsızlıklarını tedavi etmeye de çalışabilirsiniz. Deneylerinizdeki başarınızı ölçmek için süjenize bazı telkinlerde bulunarak süjenizin gevşemede hangi aşamaya kadar ulaştığını test edebilirsiniz. Örneğin ondan bir elmayı gözünün önünde canlandırmasını isteyin. Eğer bunu başarırsa en az orta dereceye yakın bir transın gerçekleştiğini düşünebilirsiniz. Süjenizi tekrar uyandırmak için şu yolu izleyin. Şimdi bir müddet susacağım. Tekrar sesimi duyduğunuzda sizi saran bu gevşeme şuurundan yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayacaksınız. yirmi beş otuz saniye kadar sustuktan sonra şu telkinlerle çalışmanızı sona erdirin. Derin bir nefes alın ve verin. Gevşeme halinden çıkmaya kendinizi hazırlayın. Tekrar derin bir nefes alın ve nefesinizi verin. Nefesinizi verirken sizi saran gevşeme hali hızla yerini normal şuurunuza terk etmeye devam edecek. Uyanıyorsunuz. Eski halinize geri dönüyorsunuz. Az sonra sizden gözlerinizi açmanızı isteyeceğim. Yavaş yavaş ellerinizi ve ayaklarınızı kıpırdatabilirsiniz. Biraz sonra üçe kadar sayacağım. üç dediğimde tamamen uyanmış olacaksınız. Gözlerinizi açtığınızda büyük bir enerji dolmuş vaziyette neşe içinde uyanacak ve ayağa kalkacaksınız. Bütün baskılardan ve streslerden uzak bir yaşam sizi bekliyor. Ayaklarınızı, bacaklarınızı ve kollarınızı kıpırdatın ve gerin kendinizi. İyice gerin. Boynunuzu ve başınızı oynatın. bir, iki, üç. Bu tür hipnoz çalışmalarını yaparken süjenizin şuuraltı her türlü tesiri kabule açık olacağı için sizin duygu ve düşünce bazında sürekli pozitif bir enerji üretmeniz gerekmektedir. Eğer o gün çok yorgun ya da stresliyseniz kesinlikle süjenizle hipnoz çalışmaları yapmamaya özen gösteriniz.